Merhaba arkadaşlar, ben Osman Pekdemir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 1 Eylül Perşembe. Havada bir yağmur kokusu var. Rüzgar var. Çok sıcaktı ama şu an serinledi. Yine dünkü gibi yağmur yağmadan bir kuş uçumu yapsak mı diye düşünüyorum. Beyazı da alalım. Şöyle bir uçsunlar bakalım. Çok yükselirlerse baskaları bırakacağım. Serin havayı değerlendirelim. Her an yağmur patlayabilir bu arada. Gök gürlüyor. Serinliği fırsat bilip kuşları biraz nefeslendirelim. Görüyorsunuz hala bel kırıyor eğer Nohudi beyaz da öyle. Biraz daha zoom yaptım. Yakalayabilirsek bel kırmalarını. Beyaz aslında taklayı çeviriyordu ama biraz gerilemiş uçmaya uçmaya. Onlar da taklayı çevirseler güzel olurdu. Dün bayağı uçmuşlardı ama bugün o kadar istekli görünmüyorlar. O kadar yükseğe gitmiyorlar. Muhtemelen hamladıkları için kasları ağrımıştır dün. Sporcu gibi düşünürsek uzun süre spor yapmayıp da bir günde yüklenince bir 5 dakika uçsalar kafi.
Evet, kuşları kadrajda tutmakta zorlanıyorum. Çok zoom yapmışım. Görünüyorlar mı bilmiyorum. Yine bayağı gittiler yükseğe. Bir iki dakika daha uçarlarsa baska bırakacağım çok yükselmesinler diye. Takip etmesi de zor. Tam tepemde dolaşıyorlar. Gerçekten boynum ağrıdı. Sağlam gök gürlüyor. Her an yağmur başlayabilir. Evet, yavaş yavaş alçalıyorlar. Kendi hallerine bırakacağım. Bakalım ne kadar uçacaklar. Dün 5 dakika uçmuşlardı. Bugün şimdiden video 6 dakikayı geçti. Kuşlar ayrıldı.
Tekrar bir araya geldiler. Bir tane de martı geliyor. Ondan korkacaklar muhtemelen. Evet, bayağı bir yağmur bulutları geldi. Kuşlar da bayağı yükseldi. Şimdi ben iki tane baska bırakayım arkadaşlar. Çünkü bunları alçaltmam lazım. Fırtına geliyor. Bir dişi baskamız burada. Diğeri nerede? Diğeri de burada. Bunlar da tüydeler ama bir şekilde uçuyorlar. Kuşlar bunları görünce alçalacaklardır. Bayağı bir yükseldiler çünkü. Evet, yüksekteler. Yavaş yavaş atıyorlar aşağı doğru. Her an yağmur başlayabilir. Gök gürültüleri arasında. Evet, ben şeyleri çekeyim. Yüksekteki kuşları çekeyim. Bu arada uçak geçiyor. Kuşlar iyice korktu. Çok böyle tepemizden geçti yani. İnanılmaz şekilde. Normalde buradan bu kadar yakın uçak geçmiyor. Nasıl oldu bu anlamadım. Bu arada yüksekte de yine yırtıcı kuşlar var. Zamanlamam çok iyi olmuş. Yani zoom yaparsam belki görebilirsiniz, bilmiyorum ama bayağı sürü halinde. Herhalde yırtıcı kuşların göç zamanı geldi. Evet, bizim oyun kuşları alçaldı, baskalar yükseldi biraz. Ortada buluşacaklar. Tepemizde de yüksekte bayağı yırtıcı kuşlar dönüyor. İyi ki kuşları alçaltmışız. Evet, bir araya geldi gibi oldular, dağıldılar ama.
Ama baskalardan erkekleri de atayım olmazsa. Sırayla kuşları biraz alçaltayım. Çok tüydeler. Çok yormak istemiyorum ama başka türlü alçalmayacaklar. Kuşları nefeslendireceğiz diye yırtıcı kuşlara yem yapmayalım. Bayağı da çok 6 tane yırtıcı kuş sürekli döne döne ilerliyorlar. Evet, kuşlar yoruldu artık. 10 dakikayı geçti video. Açacağım. Bayağı bir nefeslendirmiş olduk bu iki dişiyi. Yani bu kadar temkinli davranmamın nedeni Nuhudi'nin altında yavrusu var arkadaşlar. O yüzden başına bir şey gelmesini istemiyorum. Diğer Nuhudi'yi Gökdoğan kaptı biliyorsunuz. Miski'yi, Nuhudi'yi, Portakal'ı 3 tane kuş verdik. Çok yükseltirsem bulutlu havalarda genelde saldırıya uğruyorlar. Ki şu anda da bu alçalmış halleri zoom'dan çıktım. Bayağı yüksektiler. Yani öyle benekte uçarlarsa sıkıntı oluyor. Burası tam yırtıcı kuşların göç yolu üzerinde. Hani yerleşik olanları da var zaten. Bir de gelip geçerken saldırı yapanları da oluyor. Evet, artık açalım kuşları yağmur başlamadan. Bir banyo vesaire yapmak istiyorlarsa yapsınlar. Ben de buradan köşeden kuşları çekeyim. Zaten şimdi muhtemelen kuşları görünce hızlı bir şekilde gelecekler. Bakın nasıl atım yapıyorlar. Kuşlar acayip atımlı olacak. Tabii daha taklayı çevirmediler. Çevirirse. Evet, bir tüy daha attı. Görüyorsunuz acayip tüyde kuşlar. Baskalar tüy müyü dinlemiyor. Yine uçuyor. Ama tabii yoruluyorlar. En azından uçan kuşları uçurmuş olduk. Böylece kendileri parlayıp da kalkmazlar. Şimdi videoyu burada sonlandıracağım arkadaşlar. Çok uzun olmasın. Kuşları da bir 10-15 dakika açacağım. Takılsınlar. Ondan sonra yağmur yağmadan kapatabilirsem kapatacağım. Görüşmek üzere. Herkese iyi günler.